Merhaba arkadaşlar, Gameplay Ustası'ndan merhaba, ben Erkay.
Ben Eray.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarınızı şaşırtabileceğiniz bir video çekeceğiz. Yani işte YouTube kanalı olabilir veya herhangi bir şey. Bu videoda tek değilim. Kanalımın ortaklarından Eray da yanımda. Başlayalım o zaman arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarınızla yarışa falan girdiğinizde işte diyecek o benim kanalla ilgili falan. Benim işte diyeceksiniz ki atıyorum benim 1 milyon abonem var. Ondan sonra ama bunu nasıl yapacaksınız? Hemen o iki aboneyi ters tuş gibi yapıp inceleye bastık. Açılsa. Evet, açıldı arkadaşlar. Zaten açtığımızda hemen önümüze gri bir satır geliyor arkadaşlar. O satırda 2 var. O 2'yi sildik. Ne yapalım? 100 1000 kanka 1 milyon. <laughs> Tamam. Böyle yaptık arkadaşlar. Sonra enter'a tıkladık. Kapattık. Biraz yavaş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 1000 abone. 1000 değil, 1 milyon neyse artık. Bu kadar abone yapıyoruz. Sonra da arkadaşlar bilir misiniz bilmiyorum. Hani yukarıda F9, F10, F11, F12, sonra scroll lock tuşu var. Onun yanında PRT, SYSRG diye bir tuş var. Ona böyle basarak fotoğraf çekiyorsunuz. Bakın şimdi ben fotoğraf çektim. Sonra da Face'ten yollayacağım arkadaşıma.
Mesela Erkan bana
Efendim kanka.
Yolla bana.
Tamam kanka, işte sana zaten sana yolluyordum. Sonra CTRL V yapıp arkadaşımıza yolluyoruz. Ondan sonra fotoğrafı açıp baktığında çok şaşıracak arkadaşlar, diyecek. Tamam diyecek, haklısın.
Evet, geldi.
Seni dinliyorum.
Geldi. Gördüm.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 1000 abone. 1000'den fazla arkadaşlar. Böyle yapılıyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.